Merhaba Manyak TV severler. Bugün size Minecraft oynatacağım. Minecraft'ı Windows 10 üzerinde oynuyorum tabii ben. 8.1'lerde de versiyonları var. Ama ben bilgisayarım Windows 10 tabii. Güzel mi? Güzel Windows 10. Tabii istersen Windows 10 da tanıtabilirim. Diğer bölümde büyük bir ihtimal var mısın yok musun tanıtacağım. Şimdi Minecraft'ı ben buradan indirdim. Şimdi burada Minecraft'ı indirmesi çok zaman almıyor zaten. Bir iki dakikamı aldı. Buradan da indirebiliriz. Böyle. Böyle nedense böyle resimler koymuşlar. Mojang mı ne yapmıştı ya bunu? Onun gibi bir şeydi. Şimdi Minecraft'ımıza gidiyoruz. Tabi isterseniz Asphalt 8 de yapabilirim. Burada size gelen yorumlar ışığında yapacağım. Hangi oyun istiyorsanız linkini de vermenizi tercih ederim. Linksiz video olmaz ya. Şimdi arkadaşlar ben oyuna giriyorum. Tabii ben profesyonel değilim bu çekimlerde. Bu benim ilk videom. Tabi söylerseniz size tabi bunun nasıl çekildiğini de öğretebilirim. Minecraft'ım nedense şimdi dondu. Dona kaldı derler ya. Pencereyi kapatalım. Şimdi tekrar gireceğiz. Arada böyle aksaklar yapabiliyor. Diğer bölümü büyük bir ihtimal Asphalt çekeceğim. Güzel gerçekten. İçinde bol arabalı bir asfalt. Ben çok uzun zamandır oynuyorum da. Ne yapalım? Kime niyet, kime kısmet. Öyle bir söz vardır ya. Play diyelim. Sonra kardeşlerimkini de göstereceğim. Onlarınkini de biraz oynatırız. Minecraft'ımıza girdik. Nedense bugün de size sanki yağmur yağıyor. Zombiler. Tabii öncelikle size bunu kısaca söylemesini söyleyeyim. Ben bu Minecraft'ı şundan açtım. İzin verirsen ben Ben şimdi bizi geberttim. Arkadaşlar. Yine girelim. Tamam size işte Minecraft'ı böyle yüklüyoruz yani. Zor bir şey değil. Yani bir iki dakikanızı verseniz full yüklenir. Tabi size birazcık da tanıtacağım. Tabi Windows 10 da tanıtabilirim istediğiniz bir şeyler varsa. Vallahi ben Windows 10'u çok beğeniyorum. Güvenle de kullanıyorum. Tabi internetsiz indirilmiyor. Onu söylüyor. İnternetsiz oynanabiliyor Minecraft. Öyle güzel bir uygulaması var. Ama internetsiz indirilmiyor. Onu yanlış anlamayın. Geldik. Minecraft böyle bir şey. Tabi nedense tabi ben buradaki papazları öldürmüyorum, papazları. İşime çok yarıyorlar, tarlayı yetiştiriyorlar. Şimdi gördüğünüz yoksa ben aç susuz yaşarım yani. Böyle Minecraft. Size Minecraft'ta bir manyaklık yapmayı da öğretebilirim yani. Yani arkadaşlar bilirseniz size yani böyle bir tane fırın yeri var da bende kömür yok. Kömür, Allah rızası için kömür mü direneceğim şimdi bu yaşlarda? Biraz daha gezelim. Ve böyleydi videolarımız. Daha başka videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.